Savaştepe'nin Maden Mezarı köyünden Sarıbeyler'e sabah saatlerinde öğrenci götüren servisin kazası sonrasında haberi alan Vali Yılmaz Arslan, Kovukyurt köyü ile Sarıbeyler beldesi arasında meydana gelen trafik kazasının gerçekleştiği bölgede incelemelerde bulundu. Morgdaki otopsilerin ardından ailelerine teslim edilen öğrencilerin cenazeleri ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Maden Mezarı köyünde toprağa verildi. Köydeki cenazeye Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan, İl Jandarma Komutanı Kurmay Albay Gürcan Sercan, Savaştepe Kaymakamı Ahmet Karakaya, İl Milli Eğitim Müdürü İbrahim Aydın, İl Sağlık Müdürü Hasan Yılmaz, İl Müftüsü Turgut Açari, Savaştepe Belediye Başkanı Turgay Yüksel, Sarıbeyler Belediye Başkanı Lütfi Arslan, çocukların aileleriyle kazadan yaralı kurtulan öğrencilerden bazıları, okul müdürü ve öğretmenlerle çok sayıda köylü vatandaş katıldı. Cenaze namazını Balıkesir İl Müftüsü Turgut Açari kıldırdı.
Çok erken aramızdan ayırarak, onlar ayrılarak ebedi aleme yolcu edeceğiz. Yaralı yavrularımız var. Onlar için de Mevla'dan acil şifalar niyaz ediyorum.
Tabi kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Bu arada servis faciasında jandarma tarafından gözaltına alınan aracın sürücüsü Ali İnancı, sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak Balıkesir Kepsut L tipi kapalı cezaevine gönderildi. Olayın tüm detaylarıyla soruşturulduğu bildirildi.
Konunun hem adli yönü hem idari yönü şu anda tetkik ediliyor. Tabii ki bunlar daha sonra e, açıklanacaktır e, gerekli olursa. Bu tabii acı bir durum. Bunlar çocuk daha, ilköğretim öğrencisi. E, ben e, bu çocukların öncelikle annelerine, babalarına, yakınlarına gerçekten sabır diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun. İnşallah benzeri e, bir kazayı bir daha hiç ne biz ne de başkası yaşamaz diye ümit ediyorum.